Şöyle bir şey var.
Hani hem kitap
Bir gün Peyami Safa Nazım Hikmet'e diyor ki sen komünistin tekisin, bilmem nesin diyor. Seni Moskova temizler diyor. Nazım Hikmet de diyor ki ey yetimi sefa, Fehim Paşa'nın hayrul halefi, bize sökmez afi. Çıkmak istediğim yaldızlı bir merdiven yok. Parmaklarımın ucunda ipekli eldiven yok. Çıplak bir yumruk gibi kellemi soymuşum ve kellemin içindekiler için kellemi koymuşum. Seninle boğuşmak istemem. Ben efendisine kızıp uşağını dövmem. Ey yetimi sefa, evirip çevirmeyi, göze girmeyi filan falan bırakıp okuman lazım evlat. Kültür dediğin şeyin Karabet Usta'nın odununa benzemez suratı. O ne şapıttılarla çiğnenen sakız, ne de vatan yahut Silistre'de Abdullah Çavuş'un tiradıdır. O şaha kalkmış bir kavga atı, kalın kabzalı bir savaş kılıcıdır. O ata atlayacak yürek, o kabzaya bilek gerek.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Saygılar.
Evet, saygılar.